Belçika'daki FETÖ'cüler bana 48 saat vermiş. Şer yuvası FETÖ'nün şüpheli yapısı ve sürmekte olan ihanetlerinin sadece devletimize değil, Allah'ın dinine de zarar vermeyi hedeflediği artık açık bir gerçek. Ancak bu yapının en son çabası hakikati dile getirenleri susturmaya yönelik baskıcı bir adım olmuştur. Fedaktio isimli yapının bize göndermiş olduğu resmi bir yazıyla 48 saat içinde eleştirilerimizi ve yazılarımızı kaldırmamızı talep etmesi, aksi halde suç duyurusunda bulunacaklarını belirtmesi, açık bir tehdit ve sindirme girişimidir. Geçtiğimiz yıl Belçika'nın Flaman bölgesi Anvers'te Fedaktio tarafından düzenlenen Queer İftar adını verdikleri sözde iftar programı, FETÖ'nün gerçek yüzünü çok net bir şekilde göstermiştir. FETÖ'cülerin eşcinsellere özel olarak verdikleri bu sözde iftar, Allah'ın diniyle ne alakadır? Biz bunu anlamış değiliz. İftar, İslam kültüründe oruç açma anlamına gelir ve Allah'a kulluk bilincinin bir göstergesi olarak kutsal bir anı ifade eder. Ancak bu organizasyon, İslam'ın temel değerlerine ve Allah'ın emirlerine açık bir hakaret niteliği taşımaktadır. İftar gibi kutsal bir kavramı Allah'ın açıkça yasakladığı davranışlarla bağdaştırmak, dinimizi yozlaştırma çabalarının bir parçasıdır. Bu etkinlikte İslam adına sapkın bir anlayış sergilenmiştir ve bu, Müslüman toplumun kutsal değerlerine yapılmış bir saygısızlıktır. Bu tehditlerin arkasında yatan amaç, yalnızca yapılan iftar organizasyonlarının eleştirilmesini engellemek değil, FETÖ'nün gerçek yüzünü ifşa eden yazılarımızı susturarak kamuoyunu manipüle etmektir. Ancak bizim davamız hakikati savunmak ve Allah'ın emirlerini korumaktır. Bu tehditlerin hakikatin sesini kısmaya yetmeyeceğini bir kez daha açıkça ifade ediyoruz. Kur'an-ı Kerim, Allah'ın emirlerine ters düşen davranışların kesinlikle yasaklandığını ve bunların Peygamber Efendimiz tarafından çok net bir şekilde dile getirildiğini bildirir. Ve Lut'u da peygamber olarak gönderdik. Kavmine dedi ki, sizden önce alemlerden hiç kimsenin yapmadığı fuhşu mu yapıyorsunuz? Araf Suresi 80. Allah Lut kavmini helak etti çünkü onlar çirkin bir iş yapıyorlardı. Ankebut Suresi 28-29. Bu ayetler ışığında İslam'a açıkça aykırı olan eylemleri desteklemek, Allah'ın lanetlediği davranışları meşrulaştırmak, dinimize karşı büyük bir ihanettir. FETÖ ve onun güdümündeki yapılar, dini değerleri kendi çıkarları için çarpıtarak toplumu yozlaştırmaya çalışmaktadır. Fedaktio'nun 48 saat içinde yazılarımızı kaldırmamızı talep etmesi ve aksi halde suç duyurusunda bulunacaklarını belirtmesi, basın özgürlüğüne açık bir saldırıdır. Hakikati dile getiren basın organlarını susturmayı hedefleyen bu tür girişimler, toplumun bilgi alma hakkını ve özgür ifade alanını tehdit etmektedir. Bizim için bu dava, basın özgürlüğünü savunma ve hakikati koruma mücadelesidir. FETÖ'nün baskı ve tehditlerine karşı durmak sadece bizim değil, hakikati savunan herkesin görevidir. Ellerini Allah'ın dininden çekmedikleri ve hakikati manipüle etme çabalarına son vermedikleri sürece onların bu yozlaşmış düzenine karşı mücadelemiz sürecektir. Hakikat susturulamaz, ne yazılarımızı kaldırırız ne de davamızdan geri adım atarız. Aktif Medya Başkanı gazeteci yazar Suat Bezenk.